Merhaba arkadaşlar. Mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Dün gelinim ve oğlum benim ziyaretime geldiler. Çok mutlu oldum. Gelinim Hatay'da 4 senedir görev yapıyor. Orada Hatay yöresine ait biberli ekmek yapıyorlar. Ben gittiğimde gelinim bana onu yapmıştı. Çok hoşuma gitti. Şimdi sizler için ben onu istedim. Ne olur dedim, burada yap, ben arkadaşlarıma da sevenlerime de paylaşayım dedim. Beni kırmadı ve bugün sizlere biberli ekmek yapacağız. Buyur Fatmacığım.
Merhaba, bugün ben annemi ziyarete geldim eşimle birlikte Hatay'dan. Hatay'a ait çok güzel bir lezzet olan biberli ekmek, diğer adıyla katıklı ekmek de deniyor aslında merkezinde. Biberli ekmeği size tanıtmak istiyoruz annemle birlikte. Şimdi biberli ekmek için gerekli malzemeleri saymak istiyorum. Öncelikle burada iç harcı için gerekli malzemeler var. Diğer tarafta da biberli ekmeğimizin hamuru için gerekli malzemeler var. Öncelikle iç harcı için gerekli malzemelerimiz: bir dolu su bardağı lor peyniri ya da çökelek, bir küçük çay bardağı zeytinyağımız var, 2 dolu yemek kaşığı biber salçamız var. Bunun yanında bir orta boy soğanımız var. Bu soğanımızı robottan geçireceğiz. İncecik bir şekilde olacak. Bundan sonra baharatlarımız var. Baharatlarımız bir dolu yemek kaşığı kekiğimiz var. Yine isteğe bağlı olarak konulan ama Hatay'da mutlaka konulan bir yemek kaşığı acı pul biberimiz var. Bunun yanında bir dolu yemek kaşığı çörek otumuz, 2 dolu yemek kaşığı susamımız, bir çay kaşığı karabiberimiz var, bir tatlı kaşığı kimyonumuz var. Bunlar da iç harcını oluşturan baharatlarımız. Buradan sonra hamur malzemelerimiz var. Hamur malzemelerimiz burada tabağımızda bir tatlı kaşığı toz mayamız var. Bir yemek kaşığı şekerimiz var. Bir tatlı kaşığı tuzumuz var. Yine yarım çay bardağı zeytinyağımız ve bir su bardağı süt, bir su bardağı suyla ılıttığımız 2 bardaklık sıvı karışımımız var ve bunun yanında yaklaşık 4,5 su bardağı unumuz var. Bunlardan bir hamur yoğuracağız ve sonrasında iç harcımızı hazırlamaya geçeceğiz.
Şimdi hamurumuzu yavaş yavaş yoğurmaya başlayalım. Öncelikle toz malzemeleri hamur kabımıza koyuyoruz. Mayamız ve şeker karışımımızı koyuyorum buraya. Tuzumuzu en son eklemek için kenara bırakıyorum. Bunun yanında sıvı karışımımız olan 1 su bardağı ılık süt, 1 su bardağı ılık su. Bunları biraz karıştırıyoruz. Yine yarım çay bardağı zeytinyağımız var. Bunu da katıyoruz. Birazcık karıştırıyoruz sıvı karışımı. Tuzumuzu da ekliyoruz. 1 tatlı kaşığı tuz. Ve şimdi yavaş yavaş kontrollü bir şekilde unumuzu sıvı karışımımızın üzerine ekleyerek hamurumuzu hazırlamaya başlıyoruz.
Sevdin mi Hatay'ı?
Hatay'ı çok sevdim. Özellikle Hatay yöresinin gerçekten yemekleri çok farklı, çok lezzetli, baharatlı, böyle salçalı yemekleri sevenler oranın, o kültürün lezzetlerini de çok beğeniyor. Ben de çok beğendim.
Ne kadar kaldın orada?
Yaklaşık 3,5 yıl, 4 yıla yakın oradayım.
Şimdi ayrılacaksın.
Evet, şimdi ayrılacağım. Ayrılmadan böyle bir annemle birlikte bir hatıra bırakalım istedik. Ve birlikte biberli ekmeğimizi yapalım istedik.
Çok.
Hamurumuzu yoğurabiliriz.
Evet, bu Hatay hatırası oldu. Ben de çok memnun kaldım.
Şimdi hamurumuzu dediğim gibi yoğurdum yumuşak bir kıvamda. Daha doğrusu kaşıkla bile, hani yoğurmaya gerek kalmadan kaşıkla bile çok güzel bir şekilde homojen karıştırınca kolay bir şekilde bir hamur elde ediyoruz. Bu şekilde hamurumuzu elde ettim. Bunu Bir yarım saat en azından biberli ekmeğimizin iç harç malzemelerini hazırlayana ve karıştırana kadar bekletiyoruz. Mayalanmaya bekletiyoruz. Birazcık hamurumuz mayalansın. Şimdi biberli ekmeğin iç harç malzemelerini hazırlamaya başlayalım. Bunu kapatalım. Önce şöyle bir tur kaşıkla karıştırıyorum. Sonra bu iç harcımızı biraz elimizle harmanlayacağız.
Soğanları mı öldüreceksin?
Yani soğanları öldürmekten ziyade böyle biraz daha iç harcı ve baharatları tam böyle eşit bir şekilde dağıtmak adına önce bir karıştırıyorum anneciğim.
Çok değişik bir lezzet.
Sonra evet, yani değişik, farklı, çok fazla batı taraflarında çok fazla duyulmamış bir lezzet. Daha çok Hatay'a ait. Ben bunu şimdi bir tur elimle hamur yoğurur gibi şöyle bir tur harmanlıyoruz ki salça da içine güzel bir şekilde girsin diye.
Evet.
Lor peynirinin ya da çökeleğin bu şekilde güzel bir şekilde harmanlıyoruz.
Ben bunu orada yedim. Allah'ım bunun içinde neler var? Ne kadar lezzetli bir şey dedim. Hatay'a gittiğimde. Hep aklımda ama hiç yapamam diye de denemedim. Ama bunu senin düşündüğün çok güzel oldu.
Evet anneciğim, sen de seviyorsun diye yapmak istedim.
Hı hı. Ben de öğrenmiş oldum. Bundan sonra da evet arada yaparım.
Ben de bunu ilk orada yediğimde şey zannetmiştim. Biberle yapılıyor zannetmiştim. Ama bunun özelliği yani biberli ekmek değişik biberle yapılıyor zannetmiştim ama biber salçasıyla yapıldığı için biberli ekmek deniyor. Yani bu şekilde sanki böyle hani bir lahmacunun iç harcını hazırlar gibi bu şekilde bir iç harç, zeytinyağlı.
Evet, sanki içinde kıyma varmış gibi de görünüyor.
Evet. Yani lahmacunun aslında böyle bir şey versiyonu gibi. Biber salçalı ve peynirli kekikli bir versiyonu ama o içindeki baharatlar ve biber salçası çok güzel bir lezzet veriyor. Bu şekilde.
Hamurumuz oluncaya kadar biraz da dinlenecek mi?
Dinlenmesine gerek yok. İç harcımızı karıştırdık. Homojen oldu. Hamurumuz olunca tepsiye önce hamurumuzu yayıp sonra üzerine iç harcımızı elimizle güzel bir şekilde yayacağız ve o şekilde tamamlayacağız anneciğim.
O zaman biz bunu bekletmeden mi fırına vereceğiz?
Malzemeyi.
Kabarmaması için.
Tabii kabarmaması için böyle normal hamur işleri gibi bekletmeye gerek yok. Hemen hazırlayıp bu şekilde fırına verirsek daha güzel oluyor. Dediğim gibi çok kabarmasını istemiyoruz. Ve biraz tabii homojen yayılması için bu iç harç çok güzel bir lezzet veriyor bu hamura.
Bir de çok sağlıklı.
Çok da sağlıklı.
İçinde her çeşit baharat var.
Evet, içindeki kekik, özellikle çörek otu çok faydalı. Biber salçası güzel lezzet veriyor.
Arada ben bunu yaparım artık.
Evet anneciğim.
Benim için değişik bir tat daha oldu.
Evet, Hatay bize bunu öğretti. Şu an yapıyoruz. Sürekli yaptığımız bir tarif haline geldi.
Hatay'ı özleyeceksin.
Tabii ki Hatay'ı özleyeceğim. Özellikle yemeklerini çok fazla özleyeceğim. Bu şekilde yani homojen bir şekilde yaymaya çalıştım üzerine. Şimdi bunu yaydıktan sonra önceden ısıtılmış yaklaşık 180 derecelik fırınımızda üzeri kızarana kadar, olana kadar pişiriyoruz. Pişirmeye bırakıyoruz. Denemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi bunu fırına götürüyoruz.
Evet arkadaşlar, biberli ekmeğimiz fırından çıktı. O kadar güzel, mis gibi koktu ki. Bu arada gelinime çok teşekkür ediyorum, Fatma'ma. Eline sağlık. İnşallah başka lezzetlerde, başka tatlarda sizlerle görüşmek üzere. Kanalıma abone olmanızı, beğenip paylaşmanızı, yorum yapmanızı beklerim. Şimdiden size de kolay gelsin. İyi günler, hoşça kalın, mutlu kalın. Bir de buradan bir parça alıp size yakından göstermek istiyorum. Şöyle bir biberli ekmeğimiz çayın yanında çok güzel kahvaltılarda ve günlerde de yapılabilir. İkindi çaylarında da mutlaka denemenizi tavsiye ederim. İyi günler.